Ben küçükken annemle balığa çıkardık bu kayıkla. Gel. Korkuyor musun? Merak etme, iyi kaptanım ben, gel. Dikkat et ama. Düşme, düşme.
Şey, ben pek alışık değilim de.
Gel. Gel, gel. Şöyle otur. Hazır mısın?
Hey! Kayığımı getirin. Nereye gidiyorsunuz hey?
Bize diyor galiba.
Ne?
Bize diyor bize.
Davut Reis! Benim benim! Benim. Ya ben sana söylemedim bu arada. Biz bir iki sene önce sattık da tanıdık ama.
Neriman bak ben kararımı verdim. Gidip Suna ile konuşacağım. Açık açık diyeceğim. Niyetim ciddi diyeceğim ya.
Rahat bırak kadını abi. Yusuf daha yeni iyileşti. Bak neler atlattılar. Anca anca kendine geliyor kadın.
Ya atlattı bitti işte Yusuf değil. Yok ben gidip konuşacağım. Neriman abicim ya yanımda mısın değil misin ya?
Ay abi. Ay yani. Allah aşkına.
Bunu al, soğuk oldu. Gel.
Teşekkür ederim.
İyi mi böyle?
Çok güzel.
Arkanda bir olta takımı vardı. Çantada misinalar. Heh. Şimdi bakalım bunda ne varmış. Aman sen dikkat et.
Ha, burada da bir şey var.
Dikkat et, dikkat et. Battı mı? Çok girmedi değil mi?
Yok yok, sorun değil.
İyi, Allah'tan derine girmedi. Acıyor mu?
Babam öldüğünden beri kalbim dışında bir yerim acımıyor.
Tamam. Şimdi bakalım burada ne varmış. Evet.
Deniz havası iyi geldi. Getirdiğin için sağ ol.
Önemli değil. Bir şey diyeyim mi? Deniz seni sevdi.
Ya. Nereden anladın?
Kulağıma fısıldadı.
Siz?
Biz kendi aramızda konuşuyoruz da.
O zaman söyle ona. Ben de onu çok sevdim.
Suna! Suna yanıyor burası.
Aa! Dur, dikkat et, dikkat et.
Aman aman.
Ay ay ay.
İyi misin sen?
Ben farkında değilim. Tamamen dalmışım.
Birkaç gündür iyi görmüyorum seni.
Ne?
Tamam tamam bırak sen. Ben pişireceğim balıkları.
Olur mu canım öyle şey?
Ya olur olur. Bugün ben pişiriyorum, sen yiyorsun. Roller değişti yani.
Ama...
İtiraz istemiyorum, otur. Otur böyle. E şimdi ceketimizi çıkartalım. Ha bu olur. Önümüzde giyelim. Şimdi sen beceremem sanıyorsun öyle mi? Bekle ve gör. Ocağımızı yakalım.
Şimdi yağımızı döküyoruz. Bak şimdi nasıl pişireceğim balıkları. Evet.
Şöyle.
Sen aynı orada mı kesin lan? Şunlar yanıyor.
Şeyi alayım bir saniye.
Osmanlı zamanında Boğaz'da çok kılıç balığı varmış. Ama insanoğlu her devirde açgözlü olduğu için hepsini avlamışlar. Sonra bir daha görünmez olmuş kılıç balıkları Boğaz'da. Sonra padişah bir ferman yayınlamış. Bütün gemilerin, teknelerin altına yazdırmış.
Ne yazıyormuş fermanda?
Şiirler yazdırmış padişah. İnsanoğlunu affetsin, geri dönsünler diye.
Gerçek mi bu?
Bilmem. Ama şöyle bir şey duydum zamanında. Masalları seversen, eğer masal anlattığın insanları seversen, anlattığın her şey gerçektir. Geldi galiba.
Bakayım.
Bak.